Tam kapanmada da açık olması güzel. Biz sunulan hizmetten memnunuz.
Aslında halkın ihtiyacı olan bir uygulama. Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum.
Tam kapanma döneminde de hizmetlerine ara vermeyen Mobil Halk Et Satış Mağazası, Antalyalıları uygun, güvenilir ve sağlıklı et ve et ürünleriyle buluşturmaya devam ediyor.
Bir ay oldu gelelim, bir aydır alıyorum her hafta yani.
Pazar da yok. Bunu görünce çok sevindik. Gerçekten çok sevindik.
A T M'ye gelmiştim para çekmek için. Aa, bir baktım et. Çok şaşırdım yani. Çok da mutlu oldum. Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi yani. Bu on yedi gün boyunca olmaz zannediyordum.
Mobil mağaza bugün de Kemer'de vatandaşlarımızla buluştu.
Müşterilerimiz, halkımıza güvenilir et sunuyoruz. Geri dönüşlerimiz iyi. Müşteri memnuniyeti yüksek. Pandemi sürecinde bile hizmet vermeye çalışıyoruz.
Fiyatların da makul olduğunu düşünüyorum. Ya ayağımıza kadar da böyle bir hizmet gelmiş.
Kemer'de böyle bir hizmetin olması gerçekten gurur verici. Kemer'e yapmış olduğunuz bu hizmetten dolayı teşekkür ederiz ayrıca.
Ee, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz böyle bir şeye başlattığı için.
Halk Et Tırı Ramazan Bayramı'na kadar Pazartesi Kemer, Çarşamba Korkuteli, Perşembe Demre, Cuma Kumluca, Salı günleri ise dönüşümlü olarak Finike ve Elmalı'da vatandaşlarımızla buluşmaya devam edecek.